Kovalent bağları yapan atomların elektronegatiflikleri eşit veya farklı olabilir. Örneğin, flor molekülünde iki atomun elektronegatiflikleri eşitken, hidrojen florür molekülünde elektronegatiflikler farklıdır. İyonik bağ ise elektronegatiflikleri birbirinden çok farklı atomlar arasında oluşur. İyonik ve kovalent bağları kesin bir şekilde birbirinden ayırmak yerine, bağa katılan atomların elektronegatiflikleri arasındaki farktan yararlanarak bir karşılaştırma yapmak daha doğrudur. Örneğin, hidrojen florür molekülünde bağ oluşturan atomların elektronegatiflikleri arasındaki fark oldukça fazladır. Bu nedenle ortaklaşa kullanılan elektronlar, elektronegatifliği yüksek olan flor atomu tarafından daha büyük bir kuvvetle çekilir. Flor atomu, hidrojen atomundan elektron almış gibi davranır ve kısmi olarak negatif yüklenir. Hidrojen atomu ise flor atomuna elektron vermiş gibi davranır, yani kısmi olarak pozitif yüklenir. Başka bir deyişle hidrojen ve flor atomları arasındaki bağ kısmen iyonik bağa benzer, yani ideal kovalent bağ karakteri taşımaz. Tablodaki bileşikleri oluşturan atomların elektronegatiflikleri arasındaki fark büyüdükçe bağın iyonik karakteri artar, kovalent karakteri azalır. Örneğin gümüş iyodürde gümüşün ve iyodun elektronegatiflik farkı yani delta K değeri sıfır onda altıdır. Bu bileşikte bağ iyonik olmaktan çok kovalenttir. Gümüş florürde ise delta K değeri iki onda birdir. Bu bileşikteki bağ iyonik karaktere daha yakındır.